Şimdi Halil'ciğimin, Eralp'ciğimin yanına geldik. Dur bakayım dedeyle karşılaşması nasıl olacak? Evet.
Merhaba sürpriz.
Evet. Evet, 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 evet Halil'ciğim. Allah, Eralp, Eralp'ciğim.
Tam seni
<laughs> Eralp dur, biz dur bak. Önce bir karşılaşalım. <laughs> Bak, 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 bak. Geç içeri geç geliyorum. İçeri geç. Eralp'le Halil'le nihayet karşılaştık.
Ver.
Dur.
Sonunda.
Diye
O kimin ki? Onun.
Ver.
Çakal.
Bu ne ya?
Bakayım.
Gel, gel bir sarılalım, gel bir sarılalım.
Dedeye bir sarılın.
Gel bakayım, gel.
Halil, Eralp dedeye sarılın.
Gel bakayım, gel bak.
Dedemin poşetini almadım.
<laughs> Ay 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 ay. Bir de bu taraftan. Aferin ben.
Bir de hediye almış ya.
Gel gel. Daha neler aldım gel. <laughs> Neler aldım bir sarılalım ondan sonra söyleyeyim tamam mı?
Neler aldın söyle.
Hadi bir sarılalım gel.
Ben poşetini şuraya koydum.
Bir sarılalım. <laughs> Aman. Bak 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 bak.
Dedi bir de kız montumu aldın.
Kız montumu aldım oğlum. Kız aldım.
<laughs> Yok lan. Sen, sana kimin selamını getirdim biliyor musun?
Kimin?
Ee, Harun'un selamını getirdim. Hamza'nın selamını getirdim.
Hani nerede hediye göster.
Dur. <laughs> Hemen dedeye karşılaşayım.
Göstersene hediye.
Tamam.